Gültenin Örgüleri kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir çalışma yapacağız. Örneğimiz çift V şeklinden oluşuyor. Zincirimizi çekmeye başlayalım. Zincirimizi çektik. 1, 2, 3 zincirimizi çektik. Geriye doğru sayalım. Ve zincir boşluğumuzun içinden tığımızı geçirelim. İpimizi alalım, geri gelelim. 3 ilmeğimizin ikisini örelim. Sonra diğer ikisini örelim. Tekrar ipimizi aldık tığımıza. Aynı zincir halkasının içinden ipimizi aldık, geri geldik. İkinci trabzanımızı ördük. Gördüğünüz gibi iki trabzanımız oldu. İki tane zincirimizi çektik. Yine aynı zincir boşluğundan üçüncü trabzanımızı örmek üzere ipimizi aldık. İlmeklerimizi ördük. Tekrar dördüncü trabzanımızda aynı zincir halkasına örmüş olduk. Gördüğünüz gibi örneğimiz ortaya çıktı. Devam edelim arkadaşlar. Dördüncü trabzanımızı da örelim ve örneğimiz ortaya çıktı. Bu şekilde örmeye devam edelim arkadaşlar. Sıranın sonuna geldik.
İkinci sıraya geçiyoruz. 1, 2, 3, 4 zincirimizi çektik. İpimizi tığımıza dolayalım. Boşluğa önce 2 trabzanımızı örelim. 2 zincirimizi çekiyoruz. Diğer 2 trabzanımızı örmeye devam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ikinci sırada da aynı işlemi yapıyoruz. Diğer boşluğa trabzanlarımızı örelim. Evet, iki zincirimizi de çektik. Diğer iki trabzanımızı örelim. Sıranın sonuna geldik. Bir zincir çektikten sonra kenar trabzanımızın tepesine bir trabzan örerek sıramızı tamamlamış olduk. Bugünkü çalışmamızın sonuna geldik. Siz de benimle birlikte örmek isterseniz abone olun ve yeni videoları kaçırmayın. Bir dahaki çalışmamızda buluşmak üzere. Allah'a emanet olalım.